Abi girme girme girmedim Ersin abi.
Gel gel. Lan aşağı.
Aşağı atladı.
Gelenin de canı yok. O da size geliyor, iki tane A K şimdi. yetmiş canı var.
Oyun sesi gitti benim.
يا اسطى يا اسطى يا رب.
Geldi.
Değil mi?
Orada abi.
Yok. Geldim geldim.
Üste çıktı.
Aa, o merdivene dikkat edin ya.
İçeri girsene.
تحت هم تحت فوق
Bekliyor abi eğildi.
Ay bir dakika daha takıldım.
طالعين.
Helal.
Bana en heyecanlı, en heyecanlı yerinde baydın Ersin abi ya. Ah.
Hı. Ya bir şey diyeceğim. Ha şuna mı basıyoruz? Geliyor. Bu ne hız ya? Daha yeni sipariş ettim ha.
Ah be Memo.
Uzaydan geliyor uzaydan.
Oo, güzel güzel. Eklenti falan da açmışlar.
Abi üç vereyim mi?
Aracımız yok bu arada.
üç ver sen dört veririm. Eyvallah. Boçuk mu vardı Musab?
Vurdunuz.
Ha tamam. Daha on üç kill var. Toplarız gibi geliyor.
A V M'yi almayacağım mı? Fury'den sıkıyor, boş ver. Dön dön, sis attım abi drop'a.
A V M mi? Dur gideceğim.
Fury'de yatıyor. Kapıda, pencerede. Sol pencere.
A V M mi var onda?
Headshot'ı var bir tane daha var burada.
A V M attı galiba ha.
Sabit bakıyor mu? Ya A V M almayana A V M atarlar.
Beyler gelsenize.
Öyle.
Canım azaldı. Memo ölme.
Bu tarafta sıkıyor.
Aa burada burada burada. Burada burada. Memo cover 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 cover. Memo cover atman lazım. Birisi bomba atsın. Alsana beni.
Çıkamıyorum, çıkamıyorum.
Alamıyor musun beni?
Gelsene kanka.
Geldim geldim. Musab bir şeyler at, bomba geliyor.
Arkada oynuyor.
Musab bomba geliyor.
Atıyorum.
At adama vur bari lan.
Atamıyorum, çıkamıyorum. Tamam tamam, bomba falan attım abi, gelemez. Neredesin Ersin abi?
Sıraya arkadayım, bir arkadayım, bir arkadayım. Rastgele attı ya. Memo şuraya bir tane atabiliyor musun? Musab sislesene. Ne kadar varsa.
Bu nerede ya? Sis bitti abi, hiçbir şeyim yok.
Önümüzde bir yerde de bilmiyorum. Memo sana bir şeyler vereyim mi? Bak bomba bıraktım.
Yok yok, gelemez, oynayamaz ya.
Final sis bıraktım. Çok arada kaldık ya.
Şu önüme bir tane sis atabilir misiniz? Oynayayım şu adamı.
Atsana onu.
Tam ön.
Ha orada orada.
Şunu bir oynayıp vursak mı beraber?
Kalkandı.
Tamam tamam. Sağ taş. Finish. Ha.
Baygın baygın.
Onu vurmayın.
Aşağıya.
Alt alt alt.
Ama adam var mı şu an bilmiyorum. Ha pusuyor.
Bence o. Bence vardır abi. Bunlar bir gözüküyordu bak. Adamın yerini söyle lan. Yerini söyle. A V M'si var.
Aa bak bunlar puanlanmış. Bak geldi.
Geldi.
Alırım alırım.
Helal.
Araç geldi. Burada.
Arkadaşları.
Tepemizde.
Çok güzel.
Helal, çok güzel.
Tamam altı kaldı beyler.
Aşağıdakiler kaldı bence.
Aşağı ev bak olabilir ha.
Şuraya mı diyorsun kanka?
Evet, üç
Aynen aynen.
Ha orada nasıl ya insan gözükmüyor ki?
olabilirler bence. Ha yok. Bir de şey vardı ya ölmeyen. Bunlar bayıldı ya.
A V M atardık da.
Bak vurdu.
Bak şöyle aracı alayım mı ben ya? Lan A F K olabilir mi?
Beyler bomba bomba. Yok abi vurdu vurdu. Aa yok, bayılmış adam.
Tamam.
Bende şey var e, beyler. A V M isteyelim abi. Bir tane daha.
Tamam ee, şu aracı alalım ama aracımız yok. Tap beni korusana be.
Meşgul. Bekle abi öyle sen niye gidiyorsun ki yine ya?
Ee, kardeş hızlı olmamız lazım şu an. Bu araç alınmalı.
Bence orada kimse yok ya. Bak bayılttı adam çünkü. Aşağıdan biri bayılttı mı? Bayılmadı mı?
Ben ki.
Aynen aynen bayıltmış. İ- İkili farklı bir yerde. Abi şu an e, kaç kaç oluyor? üç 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 olabilir mi? Yok. Bir A V M isteyelim abi istersen. Parçacıkları var.
Ben ha.
yedi bin beş yüz var.
bin altı yüz kırk var bende.
yedi bin beş yüz.
Tamam.
Aa, alan dışında
Nasıl atıyorum? Attım. Atamadım. İnfosu var mı?
Ver abi Ersin abi.
adamlar ama ya.
Nasıl vereceğim onu? Nasıl atıldığını biliyor musun?
At, attı. Envanterden atılmıyor mu? Atılıyor.
Atılmıyor. Ne diyor? Bölge bırakılamaz diyor.
Nasıl?
Beyler ben şey sipariş veriyorum ya.
Bak ben attım mesela.
Kalkan.
Memo dur dur. dokuz bin yapacağız.
Kalkan kalkan.
Tamam A V M'yi söylüyorum.
Tamam söyle abi. Aşağı söylemedi. Oha Ersin abi ya.
Yok şu an.
Alan nereye verdi? Ben Groza'ya geçiyorum.
Arkamız geldi.
Beyler burada burada burada. Bir şey yapamıyor bana şu an. Cover'dayım.
Abi ben burayı tutuyorum.
Burada ağaçta yatıyor. Ağaçta yatıyor. Tek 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 bu tek bu tek.
Tamam.
Geliyor. Kalkan arkası.
Ya öf, bombaya bak ya. Alabilir misin?
Bomba at.
Hadi bakalım.
Nerede abi?
Lan görmedim ki ya.
Ya.
Ya öf. Sesten.
Adam burada.
<laughs>
Ya <laughs> niye bilmiyorum?
La Musab çık vur bak, son adammış ya. Harbiden bir son adam varmış ha.
Abi diğer tarafa bir atlas atlamadı. Niye bilmiyor araca?
Oğlum canı azdı zaten, vursan ölecek ya.
Bedava ya. Bedava ya.
Evet. Sen nasıl gittin öyle ya?
Abi adam burada nasıl yatabiliyor beyler hala ya? Biz o kadar önünden geçtik, bir şeyler yaptık.
Lan ne bileyim ya öf.
İyi de bunlardan birini bayılttılar. Bu nasıl yaşıyor ki burada?
Ufuk burada mısın?
Buradayım abi. Adam evden gelmiş olabilir Memo.
Heh, ha hazır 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 başla.
Tabii.
Ha, biz evden geldik zaten.
Küçük ev var ya orada bir tane. O olabilir.
Soldan değil mi? Orası da olabilir, evet. Baktım da o tarafta kimse yoktu ya. Yatmış ağaçta bekliyormuş.
Benim sabit durmayı bekliyordu ya.
Kaç puan verdi abi sana?
otuz dört. Ah be.